Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir seri kuracağız. Bugün tekim sizlerle beraber. Arkadaşlar, oyunu kaydı açtıktan sonra bir dikkatimi bir şey çekti. Her yer huş ağacı. Neyse arkadaşlar, bir ilerleyelim de. Sonra bakarız da. Telefon bir kasıyor. Orada yeri var. Oraya gidelim bir. Aa, gidelim mi köye? Gidelim bence ya. Gidelim köye. Gidelim çünkü telefon az kasıyor ya. Nasılsa artık. Dur bir. Bakalım, ilk ana uğrayalım. Uğrayalım bir. Arkadaşlar, videoya like atıp da abone olmayanlar var. Çok üzülüyorum ya. Her gün bakıyorum, videomuz sadece ayda bir abone anca alıyor. Ben çok üzülüyorum. Yani arkadaşlar, bir desteğinizi alırım. Bir abonenizi alırım yani. Lütfen bir abone ve bir like ve bildirimleri açmayı unutmayın. Anları bir yapayım. Ekmekleri, elmaları bir alayım. Bunları almadan olmuyor işte. Acıkınca alıyor mu almıyor mu? Diye bakalım. Elmas falan gelirse iyi olur. Elmas çıkmaz da. Bari bir doğum noktasını ayarlayayım da. Ölürsem ölürsem golemi yaşkan vurursun. Uy, köy de güzelmiş ha. Mağara burası batak. Burası boş. Kapalı. Eşek eşek. Kapandı. Şimdi nereye bakalım? Ay, iki katlı eve bakacağız. Oo, madeni var lan. Tarih çıkacağım. Kıralım. Kır. Maden ocağında bir demir set bulabilirsem iyi olur ya. Çünkü maden ocağında iyi şeyler çıkıyor. Bunları al. Yukarı çık. Yukarı çık. Çık. Şimdi öyle.
Hadi gidelim. Çekil. Oy oğlum. Bu ne kadar kasıyor. İyiymiş. C'ye bastım. Oğlum elma ya, elma ne yapacağım oğlum ben? Elmam var benim de. Olmaz sonunda da. Oğlum bu oy güzel bir şey var. Bakalım sarı beyaz camları var. Ha, vurdum onu yine. Kendimi öldüreceğim Allah Allah. Boş iş oğlum burası. Öl tarihi. Son bomba girmesin. Arkadaşlar bir arkadaşım var. Aboneyim mi? Bak burayı açmıyor. Gidiyor. Çitleri kırıyor. Ne bir çelik var da <laughs> neyse artık söylemeyeyim. Hadi gidelim. De. Hadi gideceğim. Evet, canım gitti. Aferin bana. Bir demir set yapalım da. Ne gerisi kolay. Ne kadar kasıyor bu. Kastığı için böyle yavaş gidiyorum aslında. Aslında hızlı gidiyorum. Dön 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 dön. Boş mu? Boş. Tamam ben gidiyorum. Tamam eve gerek yok. Bir tane tepeye bir ev yapsam. Ya köyde dursam. Çok mantıklı. Bataklık var. Cadı da vardır orada. Bataklık. Bir araya bakmadım. Tam yapmaya çalışıyorum ya. Neyse artık buraları kırmayayım. Kırmayayım yani. Böyle bir ağaç kıralım. Buradan bir ağaç kıralım. Hemencilik. <clears throat> Kır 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 kır. Arkadaşlar bir ay sonra yeni telefon alacağım. Güzel bir telefon. Kasmayacak, güzel güzel videolar çekeceğiz. Yavaş yavaş yavaş.
Bir tane şey alalım, çalışma masası. İş yapma masası. Odun yapalım bir. Kazma yapalım. Kazma yaptık bir tane, yeter bize. Kır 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 kır. Taş kıracağım şimdi. Taş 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 taş. Orada var taş. Oraya alayım dur. Git koş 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 koş. Hadi bakalım aslanım. Suya düş suya. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı çok istiyorsunuz da ama atmıyorsunuz ya. Yani o dedim büyütüyorsunuz sonra izliyorsunuz ya arkadaşlar, telefonda falan izliyorsunuz. Yani şeyi bu orada ekrandan çıkmadı, alt köşeden dokununca beğenme logosu var. Çok güzel bir. Öyle bir dokunursan çok güzel olur ya. Yani çok üzgünüm yani. Niye bir abone olan yok ya? 6 abonem var o kadar yani. Hani 26, 20, 40 abonem olsa yavaş yavaş çoğalırız da öyle. Ama abone olup like atıp yok ki. Şubat'ta mı ne açtım bunu? Bu kanalı. Hiç atan yok yani. Neyse artık da. Siz benim lafımı gene dinlemiyorsunuz yani. Yine atmıyorsunuz. Ne dersin deyin. Diyeyim. Yine de like atıp ve abone olmayı unutuyorsunuz. Yapmıyorsunuz yani. Bazıları yapmıyor. Çok üzgünüm. Oradan bir 20 taş kıralım. 20 taş. 20 tamam yeter bana. Öbür bir tane telefon, aynı bu telefon kasmıyordu. Nasıl olduysa kasıyor. Takas ne giriyorsun? Arabayı. Niye takas giriyorsun? Yok abi istemez. Ben bir de onunla takas edeceğim. Zümrüt boşuna bulmadım abi. Zümrüt'ü ben eşyalar için buldum. Eşya yapmak için. Size boş boş zümrüt ödemem ben. Bunları yapacağım yerine kendim yaparım. Kendi çabamla yaparım.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlarım bile bana abone olup ve like atmıyor. Çok üzgünüm. Abi bu köye taşınsam mı ya? Bir kişi bari yoruma atsa hala. Şey desin. Bakmıştım ben buraya. Heh. Bir kişi şey desin. Abi bence buraya yap, buraya yapma. Önde yani. Çok üzülüyorum. Çalışması koyayım var ya. Ne yapabiliyorum? Bir şey yapayım. Balta. Balta yapayım. Sopacık mı yapsam, ne yapsam? Sopa yapacağım yani arkadaşlar, daha bir şey yapamıyorum. Yapayım ilk önce de bir şey yapayım. Onu yaptım. Daha ne kaldı? Taş kazma. Tamam yani daha bir şey gerekmiyor. İlk başta arayayım. Bunu burada dursun. Bu burada dursun. Şimdi böyle dursun. Gidelim tam buraya ev yapalım ya. Değil mi bura? Tam bitti yer. İlk önce bir odun toplamamız lazım. Uçtan yapacağım yani. Bembeyaz, bembeyaz. Bir şeyimiz olacak. Evimiz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar ilerlediğimiz bak bu seri güzel bir like ve abone olsa çok güzel olur ya. Seri bak. Bu serinin like ve abone, bu serinin devam etmesi için like ve abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Pardon. Ne tam abi ormanını da yaparız da neyse artık burayı yaptık, üstümüz şurası. Arkadaşlar lütfen ama lütfen. Ben bu kadar çabalıyorum. Siz bir like ve abone atmıyorsunuz yani. Ona üzülüyorum. Lütfen arkadaşlar yani. Şimdi biz arkadaşlar değerli ne yapsam? Büyük bir ev yapmama gerek yok. Küçük de ev yapmama gerek yok. Büyük de yapmama gerek, küçük de yapmama gerek yok. O zaman hadi büyük de küçük de bir orta boy ev yapayım. Oraları bir kırayım. Bir de kırmama hiç gerek yok ya. Hadi gideyim.
Gitsem altı meşim olsa ne yapsam? Meşe olmasın yani. Uğraşamam meşeyle. Uğraşamam ben meşeyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar, şu ağacı yapıyorum. Karakterimi görüyorsunuz zaten. Kız karakter. Yani fazla oynamadım. Eskiden fazla oynamıyordum. Ondan. Kız karakter. Kürek yapmam gerekiyor mu ya? Bir tane kürek yapayım dur. Tamam, ben araya gideyim dur. Gideyim gideyim, koş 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 koş. Arkadaşlar neyse, ben evimi yapıp geliyorum.